Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir tane ev yapacağız. Evet, burası ev değil şu anda. Bu ev değil, bu evimizin girişi, yani ev o kadar büyük olacak. Neyse, biz de hemen böyle büyütelim. Güzel, eşit, tamam. Şimdi buraya gelip buradan böyle şeyler yapacağız. Evet, dekorasyon, kapı, giriş filan. İşte o her şey olacak. Her şey. Ve evimizin girişi herkese açıktır. Bu yüzden şimdi buraya da evin kendisini yapacağız. Hemen şu ağacı da bir yok edeyim. Hemen. Ama her yok ettiğim ağaç için bir tane fidan dikeceğim. Ve bu videoda büyük ihtimalle sadece bir tane ağaç yok edeceğiz. Onun yerine çok fazla taş kıracağız arkadaşlar. Çünkü bizim daha çok yere ihtiyacımız var. Çünkü biz bayağı büyük bir tane ev yapacağız. Bu bir, bu bir video sığmayabilir. Bu yüzden ee, işte yapabildiğimiz kadar yapacağız. En az bir sekiz on dakika yapacağız işte. Hemen böyle büyütelim. Yok. Burası çok kötü oldu. Tamam, şimdi evimizi biraz daha büyütelim. Hadi. Evet. Tamam, evin büyüklüğü böyle. Ev dünyanın en büyük evi olacak. Bu yüzden arkadaşlar çok fazla kırmızı betona ihtiyacımız var. Ama bu arada bir stekten çok daha fazla kırmızı betonumuz var. Yani bir de siyah. Bu yüzden rahatız. Arkadaşlar şimdi buradan inventory'den camımızı alalım abim. Cam. He, neredesin? Ben geniş cam istiyorum. Çünkü küçük camlar daha kolay kırılıyor yani. Aslında ikisi de çok kolay kırılıyor ama ben büyük camları daha çok seviyorum. Çünkü bana daha iyi geliyorlar böyle. Daha dekoratif. Hem böyle içeri doğru göçmemiş diye düşünüyorum. Bu yüzden işte büyük camları tercih ediyorum. Hemen sizin için burayı yapayım. Evet, mis gibi. Ve evin kapısı bitmek üzere. Arkadaşlar buraya da cam ekleyelim. Camlar çok iyi dekoratifler ya. Ama keşke kırıldığında sana tekrar gelse ya. Yani bize. Neyse arkadaşlar, şuraya da cam yapalım.
Ki e, dışarıdaki orman manzarasını güzelce görelim. Hayvanlar cıvıl cıvıl ötsün. Ve ben de onları izleyeyim diyorum. Siz siz de doğa sever misiniz? Doğayı sevenler aşağıya yorumlarıma şöyle yazsınlar. Doğa en iyisidir yazsınlar. Yazarsanız hepsine kalp atacağım arkadaşlar. Yani yapabildiğim en büyük şey bu. Neyse, ben de bu binayı çok iyi yapıyorum. Yani bu evin girişi çok iyi ya. Oğlum bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şöyle. Bu ev bayağı büyük olacak. Hatta sonra hayatta kalma yapıp güzel güzel maceralar da yaşayacağız. Ve bu videoya beş like gelirse ben Minecraft'ta ee, savaş yapacağım. Evet. Ama canavarların savaşı yani. Canavarların savaşı. Kazanan, eğer benim tuttuğum takım kazanırsa bir puan alacağım. Eğer kaybederse bir puan eksilteceğim. Bu turnuvada en az beş puan almam lazım. Yani bir puan almam lazım. Eğer bir puanımı alamazsam çok kötü bir şey olacak ve arkadaşlar çok fazla abonemiz oldu. Çok iyi ilerliyoruz. Ama hala like sayımız bir de görüntülenmemiz çok az. Aşağıya bir, bir elli görüntülenme patlatın ya. Bir elli görüntülenme patlatın. Çünkü Minecraft videosu çekiyorum. Hiç çekmedim. Sürekli çekmeyi düşünüyordum Troll Wars diye. Ama ya ihtiyacım olan şeyler gidince yapamadım abi. Yapamadım. Benim o şeylere ihtiyacım var. Bu yüzden yapamadım. Hemen sabah yapalım. Evet, gündüz. Güzel. Tamam. Şimdi ah yanlış cam. Neyse, bir stek elmas toplayayım. Bir stek. Ve arkadaşlar evimiz efsane olmaya başlıyor. Hadi bir de evimize şöyle bir tane dekorasyon yapalım mı? Cam böyle altında da su olsun. Üf. Çok iyi olurdu ya.
İşte eve, evimizin girişi böyleydi arkadaşlar. Girişte isteyenler istediği gibi takılabilir. Özellikle de bana aboneyseniz takılabilirsiniz. Girişte. Hayır, yanlış koydum. Dur. Şuraya koyduk. Tamam. Bakın şurayı şöyle çok güzel bir şekilde ayarladım. Ve bum. Evin girişi böyle oldu. Evin içine de bakmak isteyenler bakabilir. Ama oğlum, ev on numara beş yıldız oluyor ya, yemin ediyorum. Tamam. Ve arkadaşlar bana eğer aboneyseniz Discord grubuma katılırsanız bir tane araba kazanma şansınız olabilir. Evet. O arabam açılmış ama yine de bedava araba yani. Bedava araba. Ve arkadaşlar çok iyi bir haberim var. yüz elli aboneyiz. yüz elli aboneyiz. Abim sayesinde. Abim bu kanalı büyütmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ona da çok fazla teşekkür ederim. Ve arkadaşlar bugün canlı yayın var. Saat dört veya beş gibi. İşte Discord grubumda çok az kişi var. Araba ve çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek iki şey var. Kanalıma abone olup aşağı ben Discord grubumu takip etmek hem aş ve videonun sonunda aşağı linkini de bırakacağım. Ne olur ne olmaz belki girmek istersiniz işte.
Ben de bırakacağım arkadaşlar ama like rekorumuz otuz iki. Çok az biliyorum. Az abonem var. yüz elli. Ama si-, abone falan umurumda değil. Sadece siz mutlu olun yeter. Aslında abone tabii ki biraz umurumda. Ve plaketi almamıza çok az, çok fazla var daha. doksan dokuz bin dokuz yüz elli abone kaldı. Sonra plaketimizi alıyoruz. Ve YouTube plaketiyle insanlar e, mutlu edeceğiz tabii. Mutlu edeceğiz yani, üzmeyeceğiz öyle. Ay benim plaketim var ağla falan demeyeceğiz. Yardım edeceğiz. Ve bizim tabii ki bir tane iki üç tane kardeş kanalımız var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Bir tanesi Mars Gaming. Bir aralar benden daha yüksekti. Gö- Hala dokuz bin görüntülenmesi var. Benimse üç bin. Onunla yarışmayı, onunla genelde hep yarışıyordum ama artık yarışmayı bıraktım. Ve arkadaşlar bu kardeş kanallar bizi destekliyor. Bu kardeş kanalımız bizi destekliyor. Ve lütfen ona da abone olun. Ben de onu destekliyorum. Ve lütfen bana abone değilseniz hemen abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Ee, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.